18 Haziran 2025 Çarşamba, Mustafa Sabri Beşer, Star Gazetesi. Musa'nın beş adamı İran-İsrail savaşında. Herkesin dili aynı menzilde. İran mı, İsrail mi? Her füzede bir ayet parçalanıyor, her analizde bir yetim susturuluyor. Pürmelali müşahede ettikçe de zihin yuvalarımda Halil Cibran yankılanıyor. Kimse Gazze'yi konuşmuyor. Kimse Madleen gemisini, çocuk cesetlerini, kurbanlık bakışları hatırlamıyor. Ebu Ubeyde'nin parmağı gözümün önünde. Doğrudan beni işaret ediyor. Belki de seni. Sahi bu kadar mı kolay unutulurmuş bebek cesetleri? Bu kadar mı kısa ömürlüymüş öfkemiz, yasımız, vicdanımız? Musa'nın Kenan diyarı şimdi Siyonistlerle Persler arasında iğfal edilmiş köleler gibi alınıp satılıyor. Bu çağda asalar kırıldı da buzağlar yeniden mi doğdu? Söz namluda, sesim çıkmıyor. Yüzyıllar önce Musa Tur'a çıktı. O yükselirken ardında kalanlar Musa yok diye altından bir buzağı döktü. Bugün başka bir turdayız. Musa yine aramızda yok. Bel'am, Karun, Samiri, Firavun ve kaybolmuş bir Hızır. Ve ben Cibran gibi haykırmak istiyorum. Ey kavmim! Sen ki Musa'nın asasına değil, Samiri'nin buzağısına inanırsın. Gazze yanarken sen İran'la İsrail'in sahnelediği savaş tiyatrosunu alkışlarsın. Katilin kurbanla dans ettiği bu sahnede sen rolünü seyirciliğe yazdırırsın. Sen ki Belam'ı kürsülere taşırsın, onun suskunluğunu hikmet zannedersin. Oysa Belam ayetleri torbasında taşır, celladına aşık olanlara pazarlıkla sunar. Ve sen onun suskunluğuna saygı duyarsın. Çünkü sen sözden değil, sükûttan eminsin. Sadece kırbaç sesi duyar kulakların, aminlerin Firavun'un gölgesindedir. Sana bir muhkem ayet gibi inen hakikati bir magazin başlığına çevirirler, sen yine de faydalı bir tartışma oldu dersin. Vicdanın mefluç olmuş ey kavmim, muhakeme yetin felçli. Sen ki Belam'ı dinleyip Musa'ya sırt dönersin, Samiri'nin gösterisini secde zannedersin, Karun'un parasıyla gururlanır, Firavun'un sözlerine biat edersin ve Hızır konuştuğunda sus artık dersin. Sen ki Karun'u cömert sanırsın, servetini sadaka, malını rahmet sayarsın. Filistin için gala düzenleyen, infak yerine iftar menüsü paylaşan dindar burjuvazinin sofrasında oturursun.
Sen ki ümmeti kasada ararsın, kalpte değil ve Karun'un altınlarını adalet zannedersin. Samiri bu kez altınla değil, yayında döktü buzağıyı. İran'ı kurtarıcı, İsrail'i sadece bir sahne süsü gibi sundu sana. Sen gözünü açmadın. Onlar rolünü oynarken sen direniş başladı dedin. Gazze için dua etmeyi unuttun, Kudüs'ü susturdular. Sen bir şey hissetmedin. Firavun artık eski usul zulmetmiyor ey kavmim. Şimdi sözleri yumuşak, cümleleri süslü, alkışlar eşliğinde konuşuyor. Eskiden kırbaçla hükmederdi, şimdi alkışla. Onu eleştirmek hala yasak ama artık yasa değil, alışkanlık susturuyor insanı. Sen onun sembollerini değer sanıyorsun, onu sevmeyi sadakat, heykeline saygıyı olgunluk zannediyorsun. Ve Gazze için içi yananları bu zamanda yeri mi şimdi diyerek yalnız bırakıyorsun. Adaleti değil, sessizliği erdem sayıyorsun. Hakikatin değil, kalabalıkların ne dediğinin peşindesin. Ve inanç bir ontolojik aksesuara dönüştü. Hızır sustu. Onun da yürümek ağır geldi sana. Onun hikmetini reddettin, onun irfanını delilik saydın. Dua yerine metin okudun, gözyaşı yerine fon müziği dinledin. Kalbin yok artık ey kavmim, rehberin yok. İmanını rutine çevirdin. Yolun artık bir labirent, çıkışını kaybettiğin halde hala döne döne dolanıyorsun. Sen ki Bel'am'ı dinleyip Musa'ya sırt dönersin. Samiri'nin gösterisini secde zannedersin. Karun'un parasıyla gururlanır, Firavun'un sözlerine biat edersin ve Hızır konuştuğunda sus artık dersin. Sen ki Gazze yanarken İran'ı seyredersin. Organize terör çetesi İsrail'i bombalarken İran'ın manevrasını konuşursun. Katilin kimliğini unutur, tiyatronun dekoruna methiyeler yazarsın. Sen ki her çağda Samiri'nin buzağısını seçtin, her çağda Bel'am'a saygı duydun, her çağda Karun'a hayran oldun, her çağda Firavun'a itaat ettin ve her çağda Hızır'ı yalnız bıraktın. Ve bil ki ey kavmim, bu mesele bir Gordiyon düğümüdür. Bıçakla kesmeden kimse çözemez. Oyun biter, perde iner, Gazze'nin çocukları ölmeye devam eder. Podyum dağılır, anlarsın ki sıra sana gelmiş. Artık hedef sensin, hedef vatanın, hedef Türkiye'n. Ve sen hakikate değil, esatiri gösterilerde kamaştın kaldın. Ey kavmim, sen ki peygamberlerini bile dinlemedin, beni hiç dinlemezsin.